Önümüzdeki maçlara bakacağız derler ya böyle durumlarda. Olay Aydın Gazetesi. Bu arada ilk selamımızı hastalarımıza iletmiştim. Şifa bekleyenlere, onlara geçmişler olsun demiştim. İkinci selamımızda böyle tesbih çeker gibi özgür günlerde sevdikleriyle buluşmayı dört gözle bekleyen kader mahkumlarına, Türkiye Cumhuriyeti'nin cezaevlerinde yatan kader mahkumlarına Allah kurtarsın diyerek bir selam da onlara söyleyelim. Çok sayıda mektuplarınız geliyor. Onları okuyoruz, derliyoruz. Zamanı zamanda anlatacağız, paylaşacağız. Olay Aydın Gazetesi. Vahşi sulama çatlaklar oluşturdu. Fatma Yazıcı'nın haberi. Aydın'ın Germencik ilçesinde bilinçsiz yeraltı suyu tüketimi bahçelerde çatlaklara neden oldu. Çiftçileri tedirgin eden çatlakların çıkış nedeni ise uzmanlar vahşi sulamaya dikkat çekti. Aydın'dan Şanlıurfa'ya geçelim. Piyasa hareketlendi. Şanlıurfa'da fiyatlar ateş pahası. Döviz hareketliliğini ve hayat pahalılığının devam ettiği süreçte fiyatlarda artışların yaşandığı pazar eşyalarına tepki gösteren vatandaşlar artışların hayatı zorladığını dile getirdi. Urfa sokaklarından esnafla yapılmış röportajlar var. İlerleyen dakikalarda Adana'dan Tekirdağ'a, Diyarbakır'dan İzmir'e manşet yolculuğumuzda devam edecek efendim. Kendinize iyi bakıyor musunuz? Dengeli beslenmemiz gerekiyor. Fazla yemeden. İyi uyumamız gerekiyor. Günde yedi saat uyku şart, kaliteli uyku. Ve bütün bunlarla birlikte hayata mümkün olduğu kadar pozitif bakma çabası. Sorunları görmezden gelerek değil. Evet, sorunlar var ama biz evelallah onların üstesinden geliriz diyen bir bakış açısı. Bir de bağışıklığınızı güçlü tutmanız gerekiyor.
Çok hafif. Dökülmesin bu.
Hı hı. Propolis arıların bitkilerin yaprak, sap ve tomurcuklarından topladığı reçinemsi maddeler. O kadar güçlü bir antioksidan ki mesela nardan seksen kat, soğandan yüz kat, sarımsaktan yüz on kat, karamürverden yüz otuz kat güçlü bir antioksidandan bahsediyoruz.
Arıların farklı türden bitkilerden elde ettiği, içeriğiyle bağışıklık sistemini güçlendiren bir antioksidan propolis. Sağlığa faydaları saymakla bitmiyor.
Propolis en çok neye iyi geliyor? Bağışıklık sistemine. Doğal bir ürün olduğu için propolisi rahatlıkla her gün hem çocuklarımızın beslenmesinde hem yetişkinler kullanabiliyoruz. Bakteriyel enfeksiyonlardan, viral enfeksiyonlardan, hastalıklardan koruma özelliği var. Artı hastalanılma durumunda da çok daha çabuk atlatılmayı sağlıyor propolis.
Arı ürünleri uzmanı Doktor Aslı Elif Tanuğur Samancı'ya göre düzenli propolis kullananlar birçok hastalığa karşı daha dirençli oluyor ve tedavi sürecini çok daha çabuk atlatıyor.
Astım, alerjik astım, bronşit, bronşiolit, alt ve üst solunum yolu enfeksiyonları, kulak, burun, boğaz enfeksiyonlarında propolisin destekleyici olarak tedavinin yanında kullanıldığında çok daha hızlı iyileşme sağlandığı ve hastalığın tekrarlama ihtimalinin de ortadan kalktığı gösterilmiş.
Uzmanı propolis için doğal antibiyotik diyor.
Antibiyotik kullanma ihtiyacı çok daha azdır. Çünkü propolis aynı zamanda doğal bir antibiyotik.